Değerli izleyicilerimiz, Avrupa Birliği Bakanlığı, Türkiye Ulusal Ajansı olarak sizlere Erasmus Plus programında okul eğitimi alanındaki destekleri anlatmak üzere bir video hazırladık. İyi seyirler dileriz. Erasmus Plus kapsamında yer alan okul eğitimi programı, okul eğitimi alanındaki projelere hibe desteği sunmaktadır. Bu alandaki projeler için hedef kitle, okul idarecileri, öğretmenler ve okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim öğrencileridir. Erasmus Plus ana eylem bir, bireylerin öğrenme hareketliliği kapsamında okul eğitimi alanında yalnızca okullar, ana eylem iki, yenilik ve iyi uygulama değişimi için işbirliği kapsamında ise okullar, yerel, bölgesel eğitim kuruluşları ile diğer kurum, kuruluşlar başvuruda bulunabileceklerdir. Okul eğitimi kapsamında desteklenen faaliyetler şunlardır. Okul personeli için öğrenme hareketliliği, okullar, yerel, bölgesel kuruluşlar ve diğer sektörler arasında işbirliği için stratejik ortaklıklar, öğretmenler, öğrenciler, okul yöneticileri, öğretmen eğitmenleri ve öğretmen adaylarına hizmet sunan online bir platform olarak eTwinning'in kullanılması. Avrupa Komisyonu, Avrupa iki bin yirmi stratejisi ile Eğitim ve Öğretim iki bin yirmi çerçevesi kapsamında okul eğitimi alanında bazı önceliklere özel bir vurgu yapmaktadır. Bu bağlamda erken okul terkinin azaltılması, temel becerilerin geliştirilmesi, erken çocukluk eğitimi ve bakımı alanında kalitenin artırılması ve öğretmenlerin mesleki yeterliliklerinin güçlendirilmesi hedeflenmektedir. Erasmus Plus Ana Eylem bir, bireylerin öğrenme hareketliliği kapsamında okul eğitimi alanında okul personelinin öğrenme hareketliliği faaliyeti desteklenmektedir. Bu faaliyetin amacı, okul personelinin mesleki yeterliliklerini geliştirmek ve yurt dışında mesleki gelişim fırsatları sunmaktır. Personel hareketliliği kapsamında öğretme görevlendirmesi ve personel eğitimi faaliyetleri yer almaktadır. Öğretme görevlendirmesi, okul eğitim personelinin proje ortağı bir okulda öğretmenlik yapmasına yönelik bir faaliyettir.
Personel eğitimi ise personelin program üyesi ülkelerden birinde bir kurs veya eğitim faaliyetine katılımını ve proje ortağı bir okul ya da okul eğitimi alanında faaliyet gösteren bir kuruluşta işbaşı izleme faaliyetini kapsamaktadır. Okul eğitimi personelinin hareketliliği faaliyetine okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere tüm düzeylerde genel, mesleki ve teknik eğitim veren okullar başvurabilir. Erasmus Plus kapsamında diğer tüm faaliyetlerde olduğu gibi başvurular bireysel değil, kurumsal olarak yapılacaktır. Faaliyetlere başvuru sahibi okulun öğretmen ve idarecileri katılabilecektir. Öğrenme hareketliliği başvurusu, başvuru sahibi okul tarafından online olarak yapılacaktır. Bu faaliyet için son başvuru tarihi on yedi Mart iki bin on dört olup, başvuruların Brüksel yerel saatiyle en geç öğle on ikide sisteme yüklenmiş olması gerekmektedir. Okul eğitim personelinin hareketliliği kapsamında yer alan öğretme görevlendirmesi faaliyetinde gönderen ve ev sahibi kuruluşların her ikisinin de program ülkelerinde yerleşik okullar olması gerekmektedir. Personel eğitim faaliyetinde gönderen kuruluş, program ülkelerinde yerleşik bir okul olmalıdır. Ev sahibi kuruluş ise bir okul veya iş gücü piyasasında ya da eğitim, öğretim ve gençlik alanlarında faaliyet gösteren herhangi bir kamu kurum, kuruluşu ya da özel bir kurum, kuruluş olabilmektedir. Başvuru sahibi okulun hedefleri, hedefleri ve planladığı faaliyetler doğrultusunda projenin süresi bir veya iki yıl olarak belirlenebilmektedir. Gerçekleştirilebilecek her bir faaliyetin süresi ise iki gün ila iki ay arasında olabilmektedir. Öğrenme hareketliliği projesi kapsamında kurumsal destek, seyahat giderleri, bireysel destek, kurs ücreti, özel ihtiyaç desteği başlıklarında hibe sağlanabilmektedir. Katılımcıların yerleşik oldukları yerden faaliyet yerine gitmek ve dönmek için yaptıkları seyahat maliyetlerine katılımcı başına seyahat mesafesine bağlı olarak katkı sağlanacaktır. Seyahat mesafesi Avrupa Komisyonu tarafından sağlanan mesafe hesaplayıcısı kullanarak hesaplanacaktır.
Katılımcıların harcırahları hariç, hareketlilik faaliyetlerinin uygulanması ile doğrudan bağlantılı her türlü maliyet, katılımcıların hareketliğe yönelik pedagojik, kültürel, dilsel hazırlıkları, katılımcıların hareketlilik esnasında izlenmesi ve desteklenmesi gibi masraflar için gönderilen okula yüz katılımcıya kadar katılımcı başına üç yüz elli avro, yüzden fazla katılımcı için ise katılımcı başına iki yüz avro kurumsal destek sağlanacaktır. Katılımcıların faaliyeti esnasındaki yeme, içme ve konaklama gibi geçim giderleri için katılımcı başına kalış süresine ve ev sahibi ülkeye bağlı olarak bireysel destek sağlanacaktır. Bu desteğe ilişkin ayrıntılar için Erasmus Plus program rehberinin incelenmesi ve bu hususta web sayfamızda yayınlanacak bilgilerin takip edilmesi gerekmektedir. Personel hareketliliği faaliyeti kapsamında bir kursa katılım sağlanması halinde kursa katılım ücreti için katılımcı başına günlük yetmiş avro olmak üzere azami yedi yüz avro hibe desteği sağlanabilecektir. Başvuru formunda gerekçelendirilmesi durumunda engelli katılımcıların özel ihtiyaçları ile doğrudan ilişkili ek maliyetlerin uygun görülen kısmının tamamı karşılanabilecektir. Okul eğitim personeline yönelik hareketlilik projeleri değerlendirme ölçütleri şunlardır. Projenin uygunluğu otuz puan. Proje tasarımının ve uygulamasının kalitesi kırk puan. Etki ve yaygınlaştırma otuz puan. Bir başvurunun hibe tahsisi açısından dikkate alınabilmesi için en az altmış ve aynı zamanda bu ölçütlerden her birinin en az yüzde ellisi kadar puan almış olması gerekmektedir. Değerlendirme ölçütleri hakkında daha ayrıntılı bilgiye ulaşmak için Erasmus Plus program rehberi incelenmelidir. Okul eğitimi personeline yönelik hareketlilik projeleri hazırlanırken başvuru sahibi okulların bir Avrupa Gelişim Planı hazırlamaları gerekmektedir. Bu plan, okulun kalite geliştirme ve uluslararasılaşma açısından ihtiyaçları, okul öğrencileri, öğretmen ve diğer personel ile okulun bütününde beklenen etki, personelin kazanacağı yeterliliklerin ve deneyimlerin okul tarafından müfredata ve veya okul gelişim planına nasıl entegre edileceği, ilgili olması halinde planlanan hareketlilik faaliyetleriyle bağlantılı olarak eTwinning'in nasıl kullanılacağı ile ilgili bilgiler içermelidir. Erasmus Plus programı kapsamında okul eğitimi alanında başvuru yapılabilecek bir diğer eylem, yenilik ve iyi uygulama değişimi için işbirliği olarak adlandırılan ana eylem ikidir. Stratejik ortaklıklar bu ana eylem altındaki alt faaliyetlerden biridir. Stratejik ortaklıklar, eğitim, öğretim ve öğrenme süreçlerinin kalitesinin artırılması, kurumsal modernizasyon ve toplumsal yenilik getiren deneyimlerin uygulamaya geçirilmesi amacıyla eğitim ve öğretim alanlarında faaliyet gösteren kuruluşlara, farklı sosyoekonomik sektörlerde aktif olan işletmelere, kamu, kurum, kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarına işbirliği yapma fırsatı sunmaktadır. Okul eğitimi alanında yapılabilecek stratejik ortaklıklar, farklı ülkelerdeki okullar, yerel, bölgesel eğitim kuruluşları, öğretmen eğitim veren kuruluşlar ve diğer kuruluşlar arasında yeni uygulamalar geliştirmek, transfer etmek ve bu uygulamaları hayata geçirmeyi amaçlamaktadır. Stratejik ortaklıklar kapsamında yürütülebilecek temel faaliyetler şunlardır. Deneyim paylaşımı yapmak amacıyla kuruluşlar arasındaki işbirliğini güçlendiren faaliyetler, eğitim, öğretim ve gençlik alanında yenilikçi uygulamaların geliştirilmesini, denen, denenmesini ve veya uygulanmasını teşvik eden faaliyetler, örgün, yaygın ve sargın öğrenme yoluyla edinilen bilgi, beceri ve yeterliliklerin Avrupa araçları ile uyumlu bir şekilde tanınması ve doğrulanmasını kolaylaştıran faaliyetler, eğitim, öğretim ve gençlik sistemlerinin geliştirilmesini ve bunların yerel ve bölgesel kalkınma eylemlerine entegre edilmesini desteklemeye yönelik bölgesel otoriteler arası işbirliği faaliyetleri, aktif vatandaşlığı ve sosyal girişimcilik de dahil girişimciliği teşvik etmek için girişimci zihniyeti ve becerileri destekleyen ulus ötesi inisiyatifler, Proje hedeflerinin gerçekleştirilmesine katma değer sağladıkları sürece bireylerin eğitim, öğretme ve öğrenme faaliyetleri. Stratejik ortaklıklar kapsamında öncelik verilen alanlar ise eğitim, öğretim ve gençlik alanında çapraz becerilerin değerlendirilmesini ve uygulamaya yönelik girişimcilik deneyimlerinin başlatılmasını teşvik etmek, bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanılması konusunda personelin mesleki gelişimini destekleyen açık eğitim kaynaklarının üretilmesini teşvik etmek, yaygın ve sargın öğrenmenin doğrulanması ve örgün eğitim yolları ile geçişlerini kolaylaştırmak, Erasmus Plus eğitim ve öğretim önceliklerini takip etmektir. Stratejik ortaklıklar, eğitim, öğretim ve gençlik alanlarında faaliyet gösteren kurum, kuruluşlara ve farklı sosyoekonomik sektörlerde aktif olan işletmelere, kamusal otoritelere ve sivil toplum kurum kuruluşlarına işbirliği yapma fırsatı sunmaktadır. Okul eğitimi alanında kurulabilecek stratejik ortaklıklar, okullar arasında ortak konularda çalışmaya yönelik küçük ölçekli ortaklık projeleri olabileceği gibi, eğitim alanında yenilikçi uygulamaların geliştirilmesine yönelik büyük ölçekli ortaklık projeleri de olabilir. Stratejik ortaklıklar kapsamında yapılacak bir projenin süresi, projenin hedefleri ve planlanan faaliyetler doğrultusunda iki veya üç yıl olarak belirlenebilmektedir. Başvuru aşamasında iki yıl olarak belirlenmiş bir proje için altı ay süre uzatımı talep edilebilir. Ancak uzatılan süre için ek hibe tahsisi yapılmaz. Bir stratejik ortaklıkta en az üç farklı program üyesi ülkeden en az üç kuruluş yer almalıdır. Bu kuralın yalnızca okul eğitimi alanına özgü olarak iki istisnası vardır. Bunlardan birincisi, program üyesi iki ülkeden iki okulun yer aldığı ortaklıklar, diğeri de program üyesi iki ülkeden iki yerel bölgesel okul eğitimi yetkilisi kuruluşun yanlarına en az bir okul ve en az bir okul dışı, dışı yerel kuruluş alarak yapmış oldukları ortaklık türüdür.
Stratejik ortaklıklar başvurusu yalnızca koordinatör kurum kuruluş tarafından online olarak yapılacak olup ortaklar ayrıca başvuru yapmayacaklardır. Bu faaliyet için son başvuru tarihi otuz Nisan iki bin on dört olup başvuruların Brüksel yerel saati ile en geç öğle on ikide sisteme yüklenmiş olması gerekmektedir. Stratejik ortaklıklar kapsamında hibe desteği sağlanabilecek başlıklar şunlardır. Proje yönetimi ve uygulaması, ulusötesi proje toplantıları, fikri çıktılar, çoğaltıcı etkinlikler, istisnai masraflar, özel ihtiyaç desteği, ulusötesi eğitim, öğretme ve öğrenme hareketliliği faaliyetleri. Stratejik ortaklıklarda yer alan kurum, kuruluşlar, projenin hedefleri ve planlanan faaliyetler doğrultusunda hibe talebinde bulunabileceklerdir. Proje kapsamında gerçekleştirilebilecek ulusötesi eğitim, öğretme ve öğrenme faaliyetleri beş gün ila iki ay arasında gerçekleştirilebilecek kısa dönemli öğrenci grupları değişimi, iki ay ila on iki ay arasında gerçekleştirilebilecek uzun dönemli öğrenci hareketliliği, beş gün ila iki ay arasında gerçekleştirilebilecek kısa dönemli ortak personel eğitimi, iki ay ila on iki ay arasında gerçekleştirilebilecek uzun dönemli öğretme görevlendirmesi şeklinde olabilecektir. Proje yönetimi ve uygulaması başlığı altında proje yönetimi, planlama, finans, ortaklar arasında koordinasyon ve iletişim, küçük ölçekli öğrenme, öğretme, eğitim malzemeleri, sanal işbirliği ve öğrencilerle sınıfta proje çalışması, bütünleşik öğrenme, öğretim faaliyetlerinin organizasyonu gibi yerel proje faaliyetleri, broşür, kitapçık, internet sayfası gibi bilgilendirme, tanıtım ve yaygınlaştırma çalışmaları için hibe desteği sağlanacaktır. Bu destek, koordinatör kuruluş için aylık beş yüz avro, ortakların her biri için ise aylık iki yüz elli avro olmak üzere ortaklığın tamamı için aylık azami iki bin yedi yüz elli avrodur.
Uygulama ve koordinasyon amaçlı olarak proje ortakları arasında katılımcı kuruluşlardan bir tanesinin ev sahipliğinde gerçekleşecek olan projenin ulus ötesi toplantıları için katılımcılara seyahat, yeme, içme ve konaklama gibi geçim giderleri için katılımcı başına seyahat mesafesine bağlı olarak katkı sağlanacaktır. Seyahat mesafesi Avrupa Komisyonu tarafından sağlanan mesafe hesaplayıcısı kullanarak hesaplanacaktır. Müfredat, pedagojik malzemeler, açık eğitim kaynakları, bilgi teknoloji araçları, analizler, araştırmalar, akran öğrenim yöntemleri gibi projenin dağıtılabilir somut ürünleri olan fikri çıktılar için proje çalışma günü ve fikri çıktıların elde edilmesinde fiilen görev alan personel başına fikri çıktılar başlığı altında hibe tahsis edilecektir. Bu desteğe ilişkin ayrıntılar için Erasmus Plus program rehberinin incelenmesi gerekmektedir. Bir stratejik ortaklıkta fikri çıktı planlanmış ise bu fikri çıktının paylaşılması ve yaygınlaştırılmasını amaçlayan ulusal ve ulus ötesi konferansların, seminerlerin, etkinliklerin düzenlenmesine yönelik maliyet için çoğaltıcı etkinlikler başlığı altında yerel katılımcı başına yüz avro, uluslararası katılımcı başına iki yüz avro olmak üzere tüm ortaklık için azami otuz bin avro hibe desteği sağlanabilecektir. Program üyesi ülkelerin dışında kalan ve program rehberinde belirtilmiş olan ortak ülkelerde yapılması planlanan çoğaltma etkinlikleri hibe tahsisi için uygun değildir. Doğrudan katılımcı kurum, kuruluşlar tarafından sağlanamayan hizmetler için taşeronluk veya mal ve hizmet alımı ile ilişkili maliyetler için istisnai masraflar başlığı altında hibe desteği sağlanabilecektir. Ekipman, normal ofis ekipmanını veya normalde katılımcı kurum, kuruluşlar tarafından kullanılan ekipmanı kapsayamaz. Bu hibe kapsamında ortaklık başına tahsis edilebilecek hibe, uygun harcamaların yüzde yetmiş beşi ve proje başına azami elli bin avrodur. Engelli katılımcıların özel ihtiyaçları ile doğrudan ilişkili ek maliyetler için başvuru formunda gerekçelendirilmesi durumunda uygun görülen harcamaların tamamı özel ihtiyaç desteği başlığı altında karşılanabilecektir.
Projeye önemli bir katkı sunduğunun kanıtlanması halinde ortaklık kapsamında eğitim, öğretme ve öğrenme hareketlikleri gerçekleştirilebilecektir. Bu hareketlikler için talep edilebilecek hibe desteği, seyahat, bireysel destek ve dil desteğinden oluşmaktadır. Bu hibe desteğine ilişkin ayrıntılı bilgi için program rehberinin ilgili bölümleri incelenmelidir. Stratejik ortaklıklar başvurularının değerlendirilmesinde kullanılacak hibe ölçütleri şunlardır. Projenin uygunluğu otuz puan. Proje tasarımı ve uygulamasının kalitesi yirmi puan. Proje ekibinin ve işbirliği düzenlemelerinin kalitesi yirmi puan. Etki ve yaygınlaştırma otuz puan. Bir başvurunun hibe tahsisi açısından dikkate alınabilmesi için en az altmış ve aynı zamanda bu ölçütlerden her birinin en az yüzde ellisi kadar puan almış olması gerekmektedir. Değerlendirme ölçütleri hakkında daha ayrıntılı bilgiye ulaşmak için Erasmus Plus program rehberi incelenmelidir. Bir ortaklık başvurusunun kabul edilmesi halinde sadece okulların yer aldığı stratejik ortaklıklarda hibe sözleşmesi ilgili ulusal ajanslar ve okullar arasında ayrı ayrı imzalanacaktır. Ayrıca program üyesi ülkelerin dışında kalan ve program rehberinde belirtilmiş olan ortak ülkeler bu ortaklıklarda yer alamazlar. Okul dışı kuruluşların da yer aldığı stratejik ortaklıklarda ise hibe sözleşmesi yalnızca koordinatör kuruluş ve ilgili ulusal ajans arasında imzalanacaktır. Koordinatör kuruluş her ortağa, ortakların koordinatöre başvuru aşamasında verdiği yetki doğrultusunda hibe tahsisi yapacaktır. Okul eğitim alanında stratejik ortaklıklar kapsamında yürütülebilecek faaliyetlere verilebilecek örnekler şunlardır. Okul eğitimi alanında yenilikçi uygulamaların geliştirilmesi, test edilmesi, uyarlanması ve uygulamaya konulması, deneyim ve iyi uygulamaların paylaşılması, akran öğrenmesi faaliyetleri ve çalıştaylar yürütülmesi, ortak araştırma, anket, çalışma ve analizler yapılması, A B tanınırlık araçlarının kullanılması suretiyle bunların ulusal ve uluslararası düzeyde tanınmasının ve belgelendirilmesinin kolaylaştırılması.
Erasmus Plus kapsamında okul eğitimi alanında eTwinning portalının kullanılması desteklenmektedir. eTwinning, bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanımı yoluyla Avrupa'da okul işbirliğini ve okul ağı oluşturmayı teşvik etmektedir. Okulların herhangi bir alanda ortaklık kurmaları ve işbirliği projeleri başlatmalarını kolaylaştırmak için tavsiye, fikir ve araçlar sunmaktadır. eTwinning portalı, yurt dışında olası ortaklar, ev sahibi kurum, kuruluşlar bulmak ve planlanan projelerin kalitesini ve etkinliğini artırmak için işbirliği olanakları sunmaktadır. eTwinning'i kullanmak için resmi bir başvuruya gerek olmayıp, okullar e twinning nokta net adresinden eTwinning portalına kaydolabilmektedir. Bulunduğunuz yerde okul eğitimi programı veya diğer programlar hakkında ayrıntılı bilgi almak için Eurodesk U A nokta gov nokta T R adresinden kendinize en yakın Eurodesk temas noktasını bulabilir ve Eurodesk ofislerini ziyaret edebilirsiniz. Ücretsiz eğitim ve etkinliklere katılabilir ve Türkiye Ulusal Ajansı fırsatları hakkında temel bilgiyi kendilerinden alabilirsiniz. Ayrıca Eurodesk'in sosyal medya araçlarını da takip ederek birbirinden farklı Avrupa fırsatları hakkında bilgi sahibi olma şansı yakalayabilirsiniz. Eurodesk Facebook sayfası için Eurodesk Turkey ve Twitter hesabı için Eurodesk T R hesaplarını takip etmenizi tavsiye ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.